Evet arkadaşlar merhaba. Soruları başlatıyorum. Birinci sorunun cevabıyla öncelikle başlamak istiyorum. İlk önce sorumuzun cevabı Denizli. Şöyle yukarı kaydıracağım soruyu biraz. Diyor ki aşağıdaki sözcüklerin aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerde kullanılan kalmak sözcüğünün kazandığı anlamlardan biri değildir diyor. Şimdi burada oyalanmak, vakit geçirmek, belli bir işi bir noktada bırakmak ve olduğu yeri ve durumu korumak anlamları var. Belli bir işi bir noktada bırakmak aslında şu: ilgili raporlarda kaldık. Daha sonra olayı ve durumu yeri korumak, olduğu yeri durumu korumak, epey bakmak, arkasından baka kalmak, oyalanmak ise her vitrinin önünde uzun bir süre kaldı cümlesinde var. Bu anlamları taşıyor. 2'de ise soru 2'de kesin olarak çıkarılabilecek yargıyı soruyor bize. Hangisinden kesin olarak çıkarılabilir diyor. Burada cevap Bursa, yani 3. Bakalım. 40'lı yıllardan itibaren kadınları hedefleyen sağlıksız gökkuşağı diyet haplarından 90'larda yükselişe geçen ancak ağır kalp ve akciğer rahatsızlıklarını tetikleyen haplara kadar çok sayıda ilaç girişimi başarısızlıkla sonuçlandı diyor. Şimdi burada birinci ifade olan rahatsızlıkları bu diyet hapları tetiklemiştir kısmı yok. Şöyle rahatsızlıkları tetikleyen haplara rağbet olmuş ama bu gökkuşağı hapı değil. Kadınlara yönelik diyet ilaçları denemelerinin tamamı başarısız olmuştur. Burada diyet ilaçlarının tamamının başarısız olduğuna dair bir algı yok. Aslında daha çok, çok sayıda ilaç girişiminin başarısız olduğunu söylüyor ve ağır kalp ve akciğer rahatsızlıklarını tetikleyen haplar bir dönem rağbet görmüştür. Onu da şuradan çıkarıyoruz kesin olarak. Yükselişe geçen ancak kalp ve ciğer rahatsızlıklarını tetikleyen haplara çok sayıda ilaç girişimi başarısızlıkla sonuçlandı. Fakat yükselişe geçti diyor. Bakın başarısızlıkla sonuçlanmasına rağmen çok rağbet görülmüş. Rağbet görülmesi yani burada kesin olarak çıkarılabilecek yargı. 3'ün cevabı ise Adana. 3'te şu var. Altı çizili sözcüğün anlamını karşılamayanları soruyor. Şimdi A karşılamıyor. Diğerleri nasıl karşılıyor ona bakalım. Söz meydanı yani düşüncelerin serbestçe dile getirildiği yer. Kapalı kutu yani bir şeyi gizlemek anlamında. Gizli kalan diyeceğiz. Saf dışı bırakmak, saf dışı olmak, ilgisiz, bağlantısız kalmak anlamına gelir. Dördüncü soruda ise Diyor ki verilen cümleye anlamca en yakın cümle hangisidir? Cevabımız C. C üzerinden gideceğim. İyi dostu olan kimsenin başka hiçbir aynaya ihtiyacı yoktur. Bakın burada aynanın görevi yansıtmaktır, göstermektir. Diyor ki Ceyhan'da da insanın iyi dost, insanın iyi yönlerini gösterdiği gibi hata ve kusurlarını da gösterir. Sonuçta her şeyi gösteren iyi kötüyü aynadır. O yüzden bu çıkarımı yapabiliriz. 5'te virgülün hangisinde anlamca, pardon özür dilerim, aşağıdaki görevlerinden hangisi de kullanılmıştır diyor verilen cümlede. Biz burada virgüle baktığımız zaman virgülün farklı görevlerde kullanımının farklı görevlerini vermiş ama bize cümledekini istiyor. Burada cevabımız Bursa seçeneği. Çünkü neden? Bakalım. Diyor ki hafta sonu ailemle gittiğimiz yer daha önce hikayelere konu olan bilindik ve kalabalık bir yerdi. Şimdi burada hikayelere konu olan bilindik ve kalabalık kısmı bir yerdenin aslında sıfatlaması oluyor. Yani nasıl bir yerdi? Konu olan, bilindik ve kalabalık. O zaman 3 <clears throat> tane burada peş peşe yazılan sıfat olarak kullanılan kelimeyi görüyor muyum ben burada? Şimdi burada aynı görevde kullanıyorsam üçünü de sıfat olarak kullanacağım veya üçünü de zarf veya üçünü de isim olarak kullanmam gerekiyor. Eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında konur kısmını karşılıyor burada o yüzden. Eş görevli kelime dediği de sıfat işte. Görevleri eş. Aynı görevde kullanmış yani. Parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir diyor. Hemen bakıyoruz. 6. sorumuzun cevabı Ceyhan olarak işaretlemiştim ben. Hatırlıyorum. Yapan robot diyor. Şimdi C'yi yaptım ama ben göstereceğim yine de tek tek. An en almış. Anası mezar dikecekmiş dediğimiz. Çizebilmesinde mame var. Çizebilmekten mame almış. Mağışmak isim fiil. Fakat yazılım zaten ya yazıdan, yazmaktan yazı, yazıdan yazılmak, yazılmaktan da yazılım olmuş. Burada zaten bizim ıl veya ım ekli bir fiilimsimiz yok. Ama inmekten inip zarf fiil eki almış. O yüzden cevap Ceyhan. Hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Bakıyorum. Burada kuralları verip aşağıdakilere uygulanmıştır. Aşağıdakilere uygulanıyor fakat bir tanesi yanlış diyor. Hemen göze çarpan bir şey var zaten şurada. Gezegenimizin güneş etrafında dolandığı yörünge diyor. Biz güneşi, ayı ya da işte Satürn'ü, her neyse birçok şeyi coğrafi olarak kullandığımızda büyük yazmalıyız. Zaten bunu yukarıdaki kurallardan birinde vermiş. Diyor ki dünya, güneş ve ay kelimeleri gezegen anlamında kullanılıyorsa, yani coğrafi terim, gezegen gibi anlamlarda kullanılıyorsa büyük olacak. 16 Haziran'da bir sıkıntı yok. Belli bir tarih olarak belirttiğimde ben ayları ve günleri büyük yazacağım. Terzi Ruhi zaten şu kurala binaen yapılmış. Bakın şu kural.
Bize C'yi eletiyor. Şu kuralda belli bir tarih denilen burası B'yi eletiyor. Sonra yer, millet ve kişi adlarıyla kullanılan diyor bileşik kelimeler. Bakın burada bileşik kelime yok. Malatya kayısısının K'sini tabii ki küçük yazacağız. Geriye A kalıyor. Evet, cevap A. Kaçıncı sorudaydık? 7. Şimdi 8. sorunun cevabına bakacağım. 8'de bizden ne istiyormuş? Diyor ki yay ayraç içerisinde verilen deyim ilişkilendirilebilir bir durumdadır diyor. Bakıyorum, akla karayı seçmek, iyi ile kötüyü ayırt etmek. Şimdi bu cümlede ne var? Denizi hiç bu kadar dalgalı görmemiştim. Rüzgar şiddetini iyice arttırmış. Bla bla geçiyorum buraları. Daha büyük fırtınalardan kurtulan yaşlı kurt küreklere var gücüyle asılıyordu. Akla karayı seçmek, yani iyi ile kötüyü ayırt etmeye dair bir şey ben burada göremiyorum aslında. Şuraları bir sileyim. Daha sonra gözü kesmek, yani bir şeyi yapabileceğine olan inancı kendi içinde barındırmak. Ne diyor bak burada? Karanlıktan biraz korkardım ama kendime güveniyordum. Başaracağıma inanıyordum. Yani gözüm kesiyordu diyor. Türkü söyleye söyleye başladım yürümeye. Ama diğerlerinde mesela içi içine sığmamak mutlu olunan durumlarda söylenir. Burada içi içine sığmamak korktuğu durumda kullanılmış olmaz. Aklı çıkmak çok korkmak da olur. Burada tren yaklaştı, kalbimin atışları artıyordu diyor. Sabırsızlıkla bekliyordum diyor. Aklı çıkmayı burada kullanamazsın. Çok korktuğun durumlarda aklı çıkmayı kullanırsın. O yüzden bunları da eledim. 9. soruya bakalım. Diyor ki 3 cümle vermiş ve bu 3 cümlenin birleştirilmiş halini bize soruyor. Şimdi burada birleştirme cümlelerinde şunu demiştim. Her cümlenin kendi içerisindeki yargıyı o birleştirdiğim cümleye muhakkak taşımalıyım. Bütün kelimeleri taşımasam bile yargıyı taşımalıyım. Mesela şu yargıyı taşıyacağım birinci cümledeki. Türkiye'nin insanlı ilk uzay yolculuğu. Bu kısmını almam lazım. Sonra Tuz Gölü Hardalı isimli bitkiyi götürmesini alacağım. Burada da Ege Üniversitesi'nin Tuz Gölü Hardalı isimli bitkinin orada çimlendiğini açıklamasını alacağım. Mesela eleye eleye gideyim. Cevap ilk önce C, çünkü Ege Üniversitesi Türkiye'nin insanlı ilk uzay yolculuğundan başarıyla dönen astronot Alper Gezeravcı'nın yanında uzaya götürdüğü Tuz Gölü Hardalı isimli bitkinin orada çimlendiğini açıkladı. Bakın hepsi var. Şimdi burada duyuruldu diyor. Bunu almıyorum. Burada Ege Üniversitesi tarafından kendisine verilen Tuz Gölü Hardalı'nın orada başarıyla çimlendiğini açıkladı diyor. Bunu Alper Gezeravcı'nın açıkladığını söylüyor. Yanlış bir yargı var burada. Burada da Tuz Gölü isimli bitkinin orada çimlendiği açıklandı diyor. Sanki birileri tarafından açıklanıyor ve sözlü özne var gibi. En doğru ifade o yüzden C burada.
10. soruya bakalım. 10. soruyu bir saniye düzgün çekeyim iyice. 10. sorunun cevabını ilk önce vereyim. İkisinde de yapılan. Şimdi burada yanlış ifade istiyor. İlk önce D'yi işaretleyeceğim. Çünkü doğru algılamamız gerekiyor soruyu. Metinle ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bu iki metni daha önce ben okudum iyice. İkisi de bilimsel, ikisi de bilgi amacıyla bilgi verme amacı güdülerek yapılıyor. İkisi de nesnel anlatım var ama bunların her ikisinde de gözlem yok. Neden? Şöyle bir tanesi yakın gelecekte bilmem ne bilmem ne bilmem ne gerçekleştirdi diyor. Şimdi burada bir işte 45 gün boyunca incelendi diyor. Bir tanesinde gelecekle ilgili bir şey söylüyordu. Bak 5 milyar insana ulaşacak diyor. Şimdi sen gelecekle ilgili olan bir şeyde nasıl gözlem yapabilirsin? Bu soruyu o yolla çözmüştüm. Yani bir tanesinde gözlem olsa da diğerinde yok. O yüzden yanlış ifade Denizli burada. D seçeneği. Şimdi 11. soruda da bizden ne istiyormuş? Diyor ki metnin yazıldığı türle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Sanatçılık her şeyden önce zeka türüdür. Beceri değil, beceri zanaatkarlarda da var. O zeka türü bireyi bir duruşa zorlar, kazandırır demiyorum, zorlar. İşte bu sanatçılar toplumda öncü roldedir. Bakın fark ettiyseniz hep isim cümlesi arkadaşlar. Devamında da zaten bir durumdan bahsediyor. Sanatçılıkla ilgili bir bilgi vermiş. Öznel bir üslupla ifade edilmiş diyeceğim. A diyeceğim. Şimdi düşünceler olay örgüsü çerçevesinde dile getirilmiyor. Olay örgüsü olması için daha çok fiil ve d, d ve mış mış geçmiş zaman eki kullanması gerekiyor. Konuyla ilgili tespitler bilimsel gerçekliğe uygun. Hayır ya, burada bilimsel gerçeklikle ilgili bir şey yok. Öznel düşünce veriyor adam. Günlük olaylarla ya da durumlarla ilgili yorumlar tarih atılarak. Hayır, hiçbir şekilde tarih atılmıyor. Günlük mü? Günlük mü yazmış? Hayır, deneme türünde bir yazıdır bu aslında. Kendi kişisel duygu ve düşüncelerini vermiş. Bu soru aslında çok güzel bir soru ve bu sorunun zaten görseline baktığında burada bakın piyon var. Karşısında vezirdi sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Kendinden büyük bir taş sonuçta bakıldığında. Fakat kendisi aynaya baktığında daha büyük görüyor kendini. Yani aslında kibirdir bu. Olduğundan büyük görmek, kendilerini büyük görme gözlüğü taşırlar. Yani bunun tek bir cevabı olabilir. O da bu. 13. soruya bakıyorum. O 13. soru bayağı uzun aslında. Bunu küçültebiliyor muyum? Diyor ki Hilleman ile ilgili aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılabilir? Biraz daha yukarı kaydıracağım soruyu. Amerikan bir biyologmuş kendisi ve ne diyor?
Esas uzmanlığı aşılar ancak tatbik edici değil keşfedici. 86 yıllık ömrünü 40'ın üzerinde insan ve hayvan aşısı buluşu sığdırmış emsalsiz, örneksiz bir bilim insanı diyor. Aslen şunu diyor aslında, Denizli bunun cevabı. Aşı buluşlarının yanı sıra virüslerin yapısıyla ilgili araştırmalar yapmıştır. Diğerlerine neden yapmadığımı söyleyeceğim. Kabakulak aşısını bulup kızının hastalığında kullanmıştır. Hayır, bunu kızının hastalığında kullanmıyor. Şuralarda bir yerde bu cümleden anlıyorum. Diyor ki kızının kabakulak hastalığına yakalanmasını engelleyememiştir diyor. Bakın zaten veriyor. Nasıl kızının hastalığında kullanacak? Geçtim bunu. Çeşitli aşılar bulup onları birebir uygulayan bir mikrobiyologtur diyor. Bakıyorum aşıları buluyor sadece. Zaten burada bir yerde onun bakın tatbik edici değil. Bir saniye düzelteceğim tekrardan. Tatbik edici değil, uygulayıcı diyor. Zaten şu an onu açamıyorum. Bir saniye açmaya çalışacağım. Bakın şurada diyor ki tatbik edici, uygulayıcı değil, keşfedici. O yüzden çeşitli aşıları bulup uygulamıyor. Tatbik etmek, uygulamak ya. Onu da öyle eledim. 8 milyon insanı ölümden kurtarmıştır. Hayır. Her yıl 8 milyon insanı ölümünü engelliyormuş bu bilim insanı. Toplamda 8 milyon değil yani. Toplamda tabii ki daha fazla. Bir kere her yıl 8 milyon diyor. O yüzden bunu da eledim. 14. sorunun cevabını yine işaretleyip onun üzerinden geçeceğim. C dedim ben buna. Diyor ki deneycilik kuramının örnekleri. Şimdi bakalım. Bu çok bence basit sorulardan biriydi. Deneycilik kuramı ile ilgili üstte bilgiler vermiş. Diyor ki hangisi deneycilik kuramına uymuyor? Deneme yanılma yöntemiyle tek tek deniyormuş. Burada yanan sobaya sıcak olup olmadığını kontrol etmek için sürekli dokunmak deneme yanılma. Reyhanları tek tek koklamak deneme yanılma. Bakın bu karıştırıldı. Yoğurdu bu şekilde tüketmeye başladı. Şimdi evet birinin tavsiyesiyle yoğurdu tüketiyor. Karıştırıp denemesini söylüyor bir arkadaşı. O da daha sonra bunu deniyor. Yine deneme var arkadaşlar. İlla sobadaki gibi sürekli elini hızla vurup çekmesi ya da reyhanları tek tek koklaması gibi devamlı olan bir eylem olmasına gerek yok. Bir kere de denese denemiştir yani. Evet, geldik sözel mantık sorusuna. Ben bu soru için biraz daha aşağı kaydırıp şuraya bir yere bu soruyu çözmeyi düşünüyorum inşallah. Şöyle yapabilirsem gösterebildiğim kadarıyla göstereceğim size. Ben ilk önce böyle öncülleri verilen sorularda bir saniye. Şunu bir sileyim. Tekrar daha düzgününü çizeceğim. Daha çok şey yapmayı seviyorum. İlk önce birden fazla verilen öncül var. İki tane öncül var. Ben o iki öncülü tabloya ilk önce yerleştirmeye çalışıyorum. Şöyle. Öncülden kastım şu. Mesela burada ne vermiş? Bakalım hemen yukarı çekip. İsimler var. Kişiler var. Kişilerden sonra ne var? Kurslar var. Kurslardan sonra da ülkeler var. Ben kenara ülkeleri ve kursları yazdım. İçine de insanları yerleştirdim. Şimdi burada da öyle deneyeceğim. Kaç tane kurs varmış bakalım.
Evet. İlk önce şöyle biraz daha yukarı çekeyim. Evet. Bakalım. Sonra isimleri de baş harfleriyle yazıyorum. A, B, C, D, E diyeceğim. Bunlar da isimler. Kenara da ne yazacağım şimdi? İnşallah yazabilirim. Sonra kişileri yerleştirebilirim. Ne diyor? Pazarlama, reklamcılık, moda. Pazarlama, reklamcılık, moda. Başka ne var? Sanat ve turizm. Sanat ve turizm. Sonra ülkeleri yerleştireceğim yukarıdan aşağıya. İngiltere'yi buraya yerleştiriyorum. Sonra Polonya, Portekiz. Biraz daha aşağı çekeceğim. Artık görebiliyorum çünkü. Polonya, Portekiz. Bir de ne varmış? Almanya var altta. Bir de İtalya var. Almanya. Şuraya da İtalya. Artık arkadaşlar bilgisayarda bu kadar oluyor. Keşke bir kağıt üzerinden gösterebilsem. Ama sınıfta bunu tekrar yazarım. Diyor ki kesinlikle yanlış olan yargıyı soruyor. Her kurs farklı ülkede açın. Bakın tablomu yaptım kendimce. Sonra geçiyorum şuradaki ifadelere. Ben bu ifadeleri tek tek eleyeceğim. Elediğim zaman zaten ortaya kesin sonuçlar çıkacak. Kesinlikle yanlış olanı soruyor bize. Bakalım birazcık yukarı çekip biraz daha okuyacağım soruyu. Diyor ki herkes farklı kursa gitmiş, farklı ülkede açılmış ve her kursa farklı kişi katılmıştır. Ceyda reklamcılık kursuna gitmiş. Bu kurs Polonya'da değil diyor. Şimdi Ceyda'ya reklamcılık yazacağım şöyle. Ve bu kurs Polonya'da değilmiş. Tamam, Polonya'da değilse geriye 1, 2, 3, 4 tane şey kalıyor. Reklamcılığa Ceyda yazalım şöyle. C'yi de buraya yazalım. Yerleştirdim. Almanya'da açılan kurs moda tasarımı, İngiltere'de açılan kurs turizm üzerinedir diyor. Almanya'da açılan moda tasarımı, bakın Almanya ile moda tasarımı kesiştiği yer burası. Sonra ne diyor? İngiltere'de açılan kurs turizm üzerinedir. İngiltere'de açılan da turizm. Turizmi işaretledim. Bilge İtalya'da açılan bir kursa gitmiştir. Bilge İtalya'da. Şimdi İtalya en altta ya. Bakıyorum İtalya'da açılan kursa gitmiştir. Kim demiştik? Bilge İtalya. İtalya'nın kenarına Bilge yazacağım. Bilge'nin B'sini işaretledim. Defne İngiltere'de açılan kursa gitmemiştir. Şimdi Defne İngiltere'deki kursa gitmiyorsa geriye bir tek Polonya kalıyor Defne için. Çünkü şöyle Defne'ye de Polonya yazacağım. Çünkü şurada elediklerimiz farklı şeyler. Şimdi İngiltere, İtalya gitti, Almanya gitti, İngiltere gitti. Defne için Polonya kaldı geriye. Şimdi Ceyda'nın reklamcılık kursu Polonya'da değilse geriye ne kalıyor burada?
Bir saniye. Reklamcılık kursuna gitmiştir ve bu kurs Polonya'da değildir. Reklamcılık kursuna gitmiştir. Şimdi reklamcılık Polonya'da değilse o zaman geriye ne kalıyor? İtalya'da başka biri var. Almanya'da başka biri. Portekiz kalıyor. O zaman ben Ceyda ile Portekiz'i birleştirdim mi? Evet. Ceyda ile Portekiz reklamcılık diyorum. Portekiz. Çünkü geriye Portekiz kalıyor onun için. Almanya'da açılan kurs moda tasarımı, İngiltere'deki de kurs da turizm üzerineydi. Kimleri eledim ben burada? Şimdi Ceyda gitti. B'yi de İtalya'ya yaptık. Bilge İtalya'da kursa gitmiştir. Bu da gitti. İngiltere'deki kursa gitmemiştir. D Polonya'ya gitmiştir. Şimdi turizm gitti. Moda gitti. Reklam gitti. Sanat veya pazarlama kaldı Polonya'ya. Sanat veya pazarlama. Ben bu ikisinin ucuna ok çekeceğim. Evet. Geriye kim kaldı? A, B, C, D, E. D ve E kaldı. Ecrin İngiltere'de turizm kursuna gitmiştir. Bakalım Ecrin İngiltere'de turizm kursuna gitmiş olabilir mi? İngiltere'de turizm kursunda kimler kaldı? Şimdi D'yi buraya, A, B, C'yi buraya. Evet olabilir. Kesin gitmiştir mi bilmiyorum ama gitmiştir kısmı uyuyor. Defne Portekiz'de açılan kursa bakın, Defne'nin Portekiz'de olması imkansız. Çünkü biz İngiltere'de açılan kursa gitmedi dedik. Geriye Polonya ve Portekiz kaldı zaten. Polonya'da olmayan Ceyda'ydı. O zaman Polonya'da olabilecek olan tek kişi Defne kalıyor geriye. Portekiz'deki kursa gitmiştir diyemeyiz. Kesinlikle yanlıştır bu. Çünkü onun Polonya'da olması gerekiyor. Portekiz'de olabilecek tek isim Ceyda. İtalya'da açılan kurs pazarlama üzerine bakalım. Evet, pazarlama olabilir. Sanat olabilir. Pardon, sanat mıydı? Evet, S ile başlayan olabilir. Polonya'da açılan kurs sanat üzerinedir. O da her ikisi olabilir. Bakın, pazarlama olabilir, sanat olabilir. Çift yönlü ok olabilecek ifadesini taşır arkadaşlar. Benim bunu silmem gerekiyor 16. soru için. Şunu bir silelim. Burada tahta biraz kısıtlı arkadaşlar ama elimden geldiğince ben bunu sınıfta da yapmaya çalışacağım. Bunun çözüm anahtarı, çözüm kağıdı bende var. Şimdi 16. soruya tekrar bakalım. Şimdi ne istiyor bizden? 16. soruda diyor ki hangisine gönderme yapılmıştır? Şu tekrar kalemi seçeceğim. Altı çizili ifade neymiş bakalım bu durum. Çikolata yemeyi çoğumuz çok severiz ancak çikolatanın içerisindeki kakaonun yanı sıra yüksek oranda işlenmiş şeker bulunuyor. Şekerin fazla tüketilmesi bazı sağlık durumuna yol açar. Bu durum, yani şekerin fazla tüketilmesi, şu çikolatadan kaynaklı fazla şeker tüketiminin bir takım rahatsızlıklara sebep olması yani. Diyor ya burada zaten şekerin tüketilmesi bazı sorunlara yol açar. Yani şekerin tüketilmesinin sorunlara yol açması, bu durum dediği bu. O da C'de var zaten.
Evet, 17'de asıl anlatılmak istenen nedir sorusu. Bakalım. Diyor ki hayatta başımıza gelenleri seçemiyoruz. Ne yazık ki çok çalışmanın şans arttırdığı söylense de bazen işler istediğimiz gibi gitmiyor. Neden? Nasıl oldu? Bu sorular kısa döngüdeki sorular ve maalesef ki hiçbir çıktısı yok. Olay hakkında sürekli düşünmeye, kendimizi, etrafımızı suçlamamıza sebep oluyoruz. Sonuçta halsiz, keyifsiz bir ruh halinde kendimizi buluyoruz. Yani hayatta başımıza gelenlerin çoğu kaderdir, nasiptir diyor. Neden, nasıl oldu diye sormamız bir işe yaramıyor diyor özetle. Bazen yoldan çekilmenin, kendini akışa bırakmanın, aslında sadece kontrol gücünün olduğu detaylara odaklanmanın, yani yönetebileceğin şeyleri yönet, yönetemediklerini diyor, akışına bırak diyor. Bu da aslında hangisi bak. B'de diyor ki olayların sebeplerine ve nasıl gerçekleştiklerine değil, hükmedilebilen ayrıntılarına kafa yor diyor. Evet, geçiyorum. Yani bariz bir şekilde B'de var. 18. Sorunun cevabı için ise şöyle diyeceğim. Bakalım A'da ne diyor? Yurt içi satış miktarı her zaman yurt dışı satış miktarından fazla olmuştur. Şimdi bakıyorum mavilere, yani mavi yurt içi. Turunculardan fazla mı, yurt dışından fazla mı her zaman? Her zaman değil bu arada. Orada bir iniş çıkışlar var. Fark ettiyseniz mesela kaç yılı, pardon yıl vermemiş, ayı. Temmuz ayında bir düşüş var. Ben bunu doğru diyemeyeceğim. Doğrudur arıyoruz çünkü. Eledim. Çoğunlukla yüksek ama düştüğü yerler olduğu için bunu doğru kabul etmiyorum. Ürünün yurt içi satışlarında artış yaşandığında iade ve değişim miktarında da artış olmuştur. Bakalım yurt içi satışlarında artış yaşandığında iade ve değişimde de yaşanmış mı? Yok. Mesela şurada artış yaşanmış ama iade ve değişimde düşüş yaşandığı yerler olmuş. O artarken bunun düştüğü yerler bakın şurada da var. Haziran'da var, Mart'ta var. Bunu da eledim. Ürünün yurt dışı satışlarında artış yaşandığında iade ve değişimde azalma. Her zaman değil. Bakın bu iki ifade değişken. Değiştiği yıllar var, aylar var, özür dilerim. Ürünün yurt içi ve yurt dışı satışlarının aynı miktarda olduğu ay bulunmaktadır. Bakalım var mı? Evet, şurada bak mesela Aralık'ta var. Ondan sonra ben Aralık'takini görebildim. Ama var. Doğru mu? Doğru. Denizli doğru o yüzden. 19. soruya bakalım. 19. Soruda bizden şunu istiyor. Bakın. Sözcük yerleştirmede diyor ki burada sistemde verilenler şuradaki gibi sonda, başta ve ortada olmalı. Şifre verilmiş kelimeler de olacak. Bize mesela şifre olarak kış, yaz ve erk, bal verilmiş. Mesela Ne yapabiliriz? Yazık. Yaptık mı? Yaptık. Ya da işte niyaz. Burada da beyazlık. Şimdi biz burada şifre olarak verileni başa, sona ve ortaya koyabildik mi? A'da koyduk. C'de de bunu aslında uygulayabiliyoruz. Mesela ballı, vebalı şeklinde ya da burada bir sıkıntı var, onu düzelteceğim. Ben bunu kobal dedim ama kalabalık da olabilirdi. Burada A da olabilirdi ama uyum sağlıyor. Diğerinde kışlamak, kalkış şeklinde yaptım. Yakışık şeklinde yaptım. Oluyor. Bir tek şuna uygun hiçbir şey olmuyor. Mesela yaz ete ya da ete yaz olmuyor. Öz yaz olmuyor hiçbir şekilde. Evet, 20. sorumuz, son sorumuz. Burada da bu bilgilere göre diyor. <clears throat> Gelen turistlerin turist sayılarını ve turizm gelirlerini gösteren tablo aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir soruyor. Burada yukarıda verilene göre yapacağız. Diyor ki 2020 yılı turizm açısından oldukça zor bir yıl olarak kayıtlara geçti. Bu dönemde en çok ziyaret edilen ülkeler İtalya ve Meksika olurken bakalım İtalya ve Meksika'nın en fazla ziyaret edilen ülke olduğu tablo hangisi? Bakalım. Biraz aşağıya çekeceğim soruyu. Çekemedim. Heh. Mesela en fazla İtalya ve Meksika olacak. Burada 25'e 25, 24'e 21 verilmiş. Fakat en fazla değil. Bakın ABD'de de 21 var. Sonra 25'e 25, 25'e 24. Hepsinde var. Bu ayırt edici özellik değil o zaman. En fazla turizm gelirine sahip ülke ABD olmuştur. Bakalım. Burada ABD değil. Ben C'yi eledim. Burada da ABD değil. Pardon, özür dilerim. Turizm gelirine bakacağım. Yanlış yere baktım ama zaten burada ABD ile şey çok yakın. Ha, D'yi eledim. 20 İtalya çünkü gelir olarak 19 bu. D'yi eledim. Tamamen eledim. Burada 19'a 20 A, B ve C kaldı elimizde. Türkiye en çok ziyaret edilen ilk 5 ülke arasında son sırada yer alırken turizm geliri açısından Meksika'nın önüne bakalım. Turizm geliri açısından Meksika'nın önüne hangisinde geçiyoruz? Mesela Türkiye 10, Meksika 9. A'da var. Türkiye 11, Meksika 10. Önüne geçmiş miyiz? Geçmişiz. A ve C kalsın. Türkiye 8, Meksika 9. Türkiye'nin önüne geçmemiz lazım. Ben B'yi de eledim. Bununla eledim. Tekrar bakıyorum. En fazla turizm gelirine sahip ABD olmuştur. Burada ABD ile, evet, burada turizm geliri olarak var. En çok ziyaret edilen İtalya ve Meksika mı? Burada İtalya ve Meksika. Burada da İtalya ve Meksika. Ayırt edici özelliğe bakıyorum. Türkiye en çok ziyaret edilen ilk 5 ülke arasında son sırada.
Meksika'nın önüne geçtiği bu var. 11'e 10. Burada da geçiyor. Bir saniye tekrar bakıyorum. Bu ders sitesi en çok ziyaret edilen ülke sırasıyla İtalya ve Meksika olurken sırasıyla İtalya ve Meksika diyor. Burada da böyle. Turizm, en fazla turizm gelirine sahip olan ülke, turizm geliri olarak en fazla 20 burada. Burada Amerika en fazla turizm gelirine sahip bu. Daha sonra en çok ziyaret edilen ilk 5 ülke arasında son sırada yer alırken turizm geliri açısından Meksika'nın önüne geçmiştir. Bakıyorum gelen turist olarak, tamam şurada. İlk 5 ülke arasında yer alırken arıyorum, alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yani cevap Adana arkadaşlar. Çünkü diğerleri çok uymuyor. Çünkü 20 olan var, burada 19 var. ABD'nin fazla olanına bakacağız. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadar.